Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. قال الله Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ila rabbike fergab. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'ban ve bellighna ila Ramazan. İlâ ahir hadis. Muhterem Müslümanlar, aziz kardeşlerim, Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve senalar olsun ki bizi bu mübarek günlere, bu mübarek aylara, üç aylara, yani Ramazan'ın müjdecisi olan üç aylara ulaştırdı. Bugün Şaban, Recep ayının ilk Cuma gecesi, yani Regaib Kandili'dir. Kur'an-ı Azimüşşan'da az önce okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz ve ilâ rabbike fergab. Yalnızca Rabbine yönel. Aslında bu gece bizim Rabbimize yönelişimiz, dünyanın tüm meşakkatlerinden Rabbimize rağbet edişimizin gecesidir. Aynı zamanda arkasından gelecek olan mübarek Ramazan ayının ve 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin de bir müjdecisi ve habercisidir. Bu gece insanların, Müslümanların bir yıl boyunca yaptıklarının adeta muhasebesine çekileceğimiz ve bu manevi atmosferde temizleneceğimiz gecedir.
Muhterem cemaatimiz, ön tarafa doğru saflanacağım yine.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan ise müminlerin ayıdır.
Bir öne geçelim. Hocam bir öne. Ha. Ekstra.
İşte müminlere mağfiret ve rahmet olacak bu ayın müjdecisi Recep'tir. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu aya ulaştığı zaman Allahümme barik lena Recep ve Şaban, Allah'ım bize Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve belliğna Ramazan, Ramazan ayına ulaştır diye dua ediyordu. İşte Ramazan ayına ulaşmamız, ona arınarak ona ulaşmamızın da bir vesile oluyor. Değerli kardeşlerim, kim dünya nimetini isterse ondan kendisine veririz. Kimse ahiret nimetini isterse ona veririz buyuruyor Yüce Rabbimiz Ali İmran suresinde. Recep ayının rağbet ayı, yönelme ayı, adeta ruhumuzu arındırarak Rabbimize yönelme ayı olduğunu söyledik.
Peki bizim yönelişimiz, rağbetimiz ne olacak? Neye olacak ve nasıl olacak? Aziz kardeşlerim, maalesef zaman ilerledikçe, ahir zamanda mıyız bilmem ama zaman çok aşırı hızlı ilerliyor. Gün ve vakit adeta birbirini kovalıyor. Bu kovalamacının ve hengamenin içerisinde insan nefsiyle baş başa kalıyor. Nefs insana innen nefse le emmâretun bis-sû'i. Nefs her zaman insana kötülüğü emreder, kötülüğü tavsiye eder. İşte bizim rağbetimiz dünyanın tüm bu meşakkatlerine, zorluklarının içerisinde Rabbimize olmalıdır. Üstümüze aldığımız, yüklendiğimiz tüm yükleri hayatımızda geçirmiş olduğumuz bu hızlı zaman akışıyla çok fark edemiyoruz. Ama işte bu mübarek aylar, Ramazan ayına kadar, Recep, Şaban, bu üç aylarda biz aslında dünyaya ne kadar dalmış, ona ne kadar rağbet etmişiz bunu anlıyoruz. Aslında rağbetimiz Allah'a ve Resulüne olmalı. Aslında rağbetimiz kötülüklerden iyiliklere olmalı. Günahlardan sevaplara, bizlere sevap kazandıracak şeylere olmalı ve nihayetinde Rabbimizin rızasına olmalı. Razı olmuş ve razı olunmuş bir şekilde Rabbin huzuruna varacağımız o güne olmalı bizim rağbetimiz. Çünkü insanoğlu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle buyuruyor. Günahın insanın kalbindeki bir kara leke gibi olduğunu, insan tövbe ettiğince bu lekenin oradan arındığını ama tövbe istiğfardan uzak ve Rabbini unutursa o lekenin büyüyüp büyüyüp kalbimizi kaplayıncaya kadar ulaşacağını bize söylüyor. İşte bu yönüyle rağbetimiz Rabbimize, onun rızasına razı olmuş ve razı olmuş bir şekilde onun huzuruna kabul olmakla olmaya olmalıdır. Yüce Rabbimiz bizden razı olursa bütün dünya bizim aleyhimize olsa da kıymeti harbiyesi yoktur. Peki dünyada Rabbimize rağbet etmek için biz nasıl bir hayat sürmeliyiz? Tabii ki Ramazan bugün Regaib Kandili, Regaib Kandili'ni nasıl değerlendireceğiz, tövbe, istiğfardan bunlardan bahsedeceğiz ama asıl Müslüman olarak Yüce Rabbimize rağbetimiz ihsan şuuruyla olmalı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cibril hadisinde bundan bahsediyor. İhsanın Rabbimizi görüyormuşçasına ibadet etmek. Her ne kadar bizim gözlerimiz onu görmekte, idrak etmekte acizse de Yüce Rabbimiz bizi her daim görüyor. Bugün Uyduda, uzayda değil mi? Oradan insanlar dünyayı izleyebiliyor. Her yere kamera koyuyoruz ve her şeyimizi, özellikle işte şehirlerde yaşamın birçok aşaması görülebiliyor. İşte Yüce Rabbimiz de her zaman bizim üzerimizde bizim yaptıklarımızı görüyor, hazır ve nazırdır. Peki ihsan şuuru nasıl olacak? Değerli Müslümanlar, sadece camilerde değil, ibadetlerde değil, yaptığımız işte, sosyal hayatımızda, alışverişimizde, ticaretimizde, sanatımızda, çocuklarımızı yetiştirmede, eğitimde, yani A'dan Z'ye hayatın her aşamasında Rabbimiz bizi görüyor. Yaptığımız bu iş Rabbimizin rızası dahilinde mi? Rabbim buna razı olur mu? Şuuruyla yaşamak. İş yapıyorsak orada 8 saat mesaimiz varsa ya mesaiyi nasıl doldurayım diye değil de acaba bugün eve ben gittiğimde götürdüğüm lokma helal mi? Ben bunu hak ettim mi? Ya da işverenin orada hakkını korudum mu? Onun hakkına zaval gelip de bana bir kul hakkı burada rücu eder mi? İşimizi, zanaatımızı yaparken en iyisini biz yapıyor muyuz? Elimizden gelenin en iyisini mi yapıyorum? Yoksa günü ve vakti mi savuyorum? Diğer ticaretimizde acaba yaptığım alışveriş bana Rabbimin rızasını kazandıracak mı? Yoksa dünyevi menfaatlerimi artırarak kazancımı mı artıracak? Aslında bu çok önemli değerli Müslümanlar. Dünyada helal dairesi çok geniş. Şöyle 4-5 şeritli otoban gibi düşünün. Şeridin hangi şeritten gidersen git. Ama o da şeridin dışarısına çıktığımızda bu bizim için felaket oluyor. Az olan, helal olan rızkımızı harama bandırmadan yiyebiliyor muyuz? Akşam bunun muhasebesini yapıyorsak işte biz o zaman regaib anlamış oluruz, rağbetimiz Rabbimize olur. Az da olsa ya da aleyhimize herhangi bir şey olduğunda, şahitlikte olsun, diğer herhangi bir konuda kendi menfaatimizi hakkın ve adaletin önüne geçiriyorsak işte orada bizim rağbetimiz eksik oluyor. Rabbimizin rızasına o ihsan şuuruyla hayatımızı yaşamamış oluyoruz. Yani bizi görüyor, görmüyor. Allah Teala her zaman bizi görüyor. Birisi görmedi yapıyoruz. Böyle bir şey mümkün değil. Maalesef bugün toplum olarak rağbetimizi yitirdik. Görüyoruz, bizler İmam Hatip Lisesi'nde ve İmam Hatip Ortaokulu'nda bugün Kandil Gecesi'ni burada ihya etmek için geldik. Ama birer eğitimci olarak şundan çok muzdaribiz. Bakın işte öğretmenlerini öldüren çocuklar, anne babasına intiharına ya da ölümüne neden olan çocuklar, yine anne babanın çocuklara, erkeklerin kadınlara, kadınların erkeklere yaptığı o kadar zulüm var ki.
Peki ihsan nerede? Rabbimizin rızasını kazanmak, ona rağbet etme. Yani regaib nerede kaldı? İşte bunu çok düşünmemiz lazım. Maalesef bu gençleri de biz yetiştiriyoruz. Bu beyleri, bayanları, hanımefendileri de bizler yetiştiriyoruz. O zaman bir yerde eksiklik var. Bizim samimiyetimizde. Bu da imanımızdan kaynaklanıyor. O zaman imanımızı tekrar tecdid ederek, imanımızı yenileyerek, Rabbimize olan sadakatimizi yenileyerek ona yönelmemiz lazım. Yoksa bu kadar cinayet, bu kadar canilik, İslam topraklarında her gün 5 vakit ezan okunan bu topraklarda olmaz. Helal rızk ile beslediğimiz, yetiştirdiğimiz çocuklarda böyle bir hıyanet olması mümkün değildir. O zaman şuna bakacağız. Biz Rabbimize ihsan şuuruyla rağbet etmemiz lazım. Alışverişimizde, ticaretimizde, evimize getirdiğimiz her rızıkta acaba bu helal mi? Rızık dediğimizde sadece yiyecek içecek de anlaşılmasın. Mesleğimiz, itibarımız, ne bileyim işte dünyevi olarak faydalandığımız her şey rızıktır. O zaman rızkımızı helalden kazanarak helal yolda rızkımızı, kazancımızı harcamamız gerekiyor. Onun için ihsan şuuru ile yaşayan gençlik yetiştirmemiz lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arşın gölgesinde gölgelenecek 7 sınıf insandan bahsederken bunlardan bir tanesi kalbi camiye bağlı olan, mescitlere bağlı olan gençlerden bahsediyor. Diğeri ise kendisine makam ve mensip sahibi, zengin ve güzel bir kadın geldiğinde inni ehafullah, ben Allah'tan korkuyorum deyip ondan uzaklaşacak. Adeta Hazreti Yusuf gibi. Hazreti Yusuf gibi inni ehafullah diyebilecek gençler, insanlar yetiştirmemiz lazım. Eğer bunu yapamazsak maalesef İslam coğrafyasında her gün ezanların semalarımızı inlettiği bir coğrafyada cinayetler de bu şekilde devam ediyor. Bunun yolu eğitimden geçiyor. Bunun yolu topyekün eğitimden geçiyor. Sadece biz eğitimcilere değil, anne babalara, ablalara, kardeşlere, aslında bütün toplumun her ferdine, geniş ailesinden, dededen, nineden, amcadan, dayıdan herkes evinin önünü, bahçesinin önünü temizlerse bir mahalle, bir kasaba, bir şehir temiz olur. Herkes kendi haneni düzeltirse toplumda bu şekilde düzelecektir. Değerli kardeşlerim, eğitimci olarak vaktinizi de çok alıyorum ama biraz sonra duaya geçecek. Şunu da ifade edeyim.
Toplumda şerre yönelten birçok şey var. Toplumun içerisinde olan kötülükle davranışlarla mücadele edebiliyoruz. Sosyal medya, basın, işte dezenformasyon, birçok alanla mücadele ediyoruz. Bunların hedefi öncelikle gençliğimiz. Onun için gençlerimizi yetiştirirken bu şuurla, ihsan şuuruyla yetiştirmemiz lazım. Bizler eğitimciler olarak ya da sizler aile olarak tek başına kalabiliyorsunuz. Bunu hep beraber yaparsak ancak bu toplum Rabbimin razı olacağı bir toplum olacaktır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizlere kardeşlerim diye ifade ediyor. Sahabe, ya Resulallah biz senin kardeşin değil miyiz? Hayır diyor. Kardeşlerim siz benim ashabımsınız, arkadaşlarımsınız. Kardeşlerim beni görmedikleri halde bana inananlar, beni görmedikleri halde benim sünnetimi ayakta tutan, sünnetimi yerine getirenlerdir diyor. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelediği kardeşler aslında bizleriz. Onu görmedik ama onu görenler kadar da ona iman ediyoruz. İşte bu şuurda kardeşlerimiz ve evlatlarımızı yetiştirmeliyiz. Değerli kardeşlerim, bu gece mübarek gün, mübarek gece. Bu geceyi bir miat, başlangıç, bir milat olarak görelim. Tövbe-i istiğfar ile bu geceyi geçirelim. Kendi yaptıklarımızın muhasebesini gözümüzün önünde getirelim. Ramazan ayına, bu mübarek aylara ve Kadir Gecesi'ne de inşallah bu şekilde ulaşırız. Rabbim kendisinin razı olacağı bir şekilde hayat sürmeyi, kendine Allah Teala'nın emirlerine ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ittiba etmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Şimdi